Ebu Zer radıyallahu anh anlatıyor. Bir gün Allah Resulü ile beraberdim ve dedim ki, ey Allah'ın Resulü, bana tavsiyede bulunun. Ey Ebu Zer, sana Allah korkusunu, takvayı tavsiye ederim. Çünkü o her şeyin başıdır ve temelidir buyurdular. Ve ben, ey Allah'ın Resulü, biraz daha dedim. Bunun üzerine, ey Ebu Zer, Kur'an okumayı ve Allah'ı zikretmeyi hiçbir zaman ihmal etmemeni tavsiye ederim. Çünkü bu senin için yeryüzünde bir nur, göklerde ise zahire ve azıktır buyurdular. Ve ben devam ettim. Ya Resulallah, biraz daha arttırsanız. Ey Ebu Zer, çok gülme. Çünkü bu kalbi öldürür ve yüzdeki nuru giderir buyurdular. Ve ben yine biraz daha arttırmalarını istedim. Bu kez de, ey Ebu Zer, cihadı asla terk etme. Çünkü bu ümmetimin Allah'a yakınlaşma vesilesidir buyurdular. Ve ben yine devam ettim. Ey Allah'ın Resulü, daha fazla, daha fazla nasihat ediniz. Ey Ebu Zer, uzun süre sükut edip konuşmamaya kendini alıştır. Çünkü bu şeytanı kovar ve dinini koruma hususunda sana yardımcı olur. Ve ben bir kez daha, ey Allah'ın Resulü, ne olur nasihatlarınızı arttırın dedim. Bu kez de, ey Ebu Zer, fakirleri sev ve onlarla oturup kalkmayı sürdür buyurdular. Ey Allah'ın Resulü, biraz daha, biraz daha arttırın dedim. Ey Ebu Zer, daima senden aşağıda olanlara bak. Sakın senden daha üstün olanlara bakma. Çünkü Allahu Teala'nın üzerindeki nimetlerini küçümseyip hiçe sayman asla doğru değildir. Ve ben devam ettim. Ya Resulallah, biraz daha nasihat etseniz. Ey Ebu Zer, acı da olsa daima hakkı söyle buyurdular. Ve ben yine biraz daha arttırmalarını istedim. Ey Ebu Zer, sende bulunan ayıplardan dolayı başkalarını atıp tutma. Senin işlediklerini işleyenlere buğz etme. Çünkü sende bulunan ayıpları görmeyip de aynı ayıplardan dolayı başkalarını kötülemen, işlediğin bir suçtan dolayı başkalarına kızman ayıp olarak sana yeter.
Ve sonra mübarek elleriyle göğsüme vurarak şunları söylediler. Ey Ebu Zer! Tedbir gibi akıl, yasaklardan sakınmak gibi takva ve güzel ahlak gibi bir şeref yoktur.